Bugün size ne anlatacağım? İlişki bitince yapmanız gereken 8 şeyi anlatacağım. Bu 8 şeyi yaptığınız zaman böyle akıp gidecek üzerinizden.
Buyursunlar.
Ameno. Işık geldi yukarıdan şu anda bana. Bu çok güzel ışık ama bu benim Demokles'in kılıcı gibi tepemde duruyor. O yüzden kendimi doğru şeyleri anlatmak zorunluluğunda hissediyorum. Umarım her içerik üreticisi kendini böyle hisseder deyip sosyal mesajı da verdikten sonra. <laughs> Arkadaşlar, İnce İşler Klanı'na hepiniz hoş geldiniz. Ben Özgür Uysal. Size işte ve okulda öğretilmeyen her şeyi öğretmeye and içtim. Devam ediyorum. 1. Öncelikle yüzünüzü yıkıyorsunuz. Tabii ki bu yetmiyor. Gidiyorsunuz Galatasaray hamamına, iyice tella kendinizi ovduruyorsunuz. Göbek taşında o ilişkinin pisliklerini akıtıyorsunuz. O da yetmiyor. Sonra Eyüp Camii'ne gidip tövbe ediyorsunuz. Diyorsunuz ki bir daha Allah'ım bana böyle bir insan nasip etme. Böyle anlatsam ne kadar güzel olur. Daha çok tutar biliyor musun? Ben psikologlardan falan araştırıyorum böyle. <laughs> Yemin ediyorum millet böyle anlatıyor, böyle tutuyor. Olsun. Yine de az ama öz ama doğru bilgiyle size şimdi birincisiyle başlıyorum arkadaşlar. 1. Sallanan şeyi de kılıcımız da devam ediyor. Evet, tahta cetvel linklerinizi de beklerim yoruma. Yani çünkü alacağız, karar veremedik nasıl bir tahta cetvel, kaç santim olsun. Lütfen bunları <laughs> lütfen yoruma bırakınız. Ve kanalı takip edip beğenip paylaşmayı da unutmayınız. Bak bu sefer başında söyledim. Aslında arada da girmem lazım benim.
Yapıyorsun, yapıyorsun, evet.
Bazen yapıyorum bu sporu be hocam. Of, şu anda şey yaptı. Kıstılar. Her şey <laughs> kısıldı şu an. Benimle olan ilişkilerini bıraktılar şu anda. Tamam mı? Devam mı? Yani tamamen gerçekten her şey bitti mi? Yani bu böyle ayrılık hani bir kızgınlıkla, öfkeyle, o anda bir duyguyla söylenmiş bir şey değil. Gerçekten bütün çarelerin tükendiği anda mı geldi? Bu çok önemli. Eğer ki sadece ona ceza vermek için ya da sadece size ceza verilmek için bir ayrılık yaşadığınızı düşünüyorsanız ve hala bir duygunuz varsa, nefret de bir duygudur bu arada, öfke de bir duygudur. Yani ve öfke dahil eğer ki en ufak bir şey hissediyorsanız o zaman her şey bitmemiştir. Tamamen tüketene kadar itinayla o tüpün böyle arkasını çevire çevire o ilişkiyi bitiriniz gerekirse. Konuşunuz, çözüme ulaşmaya çalışınız. Her şeyi yaptıysanız, bütün çabayı sarf ettiyseniz, Can Yücel'in söylediği gibi olmuyorsa zorlamayacaksın aşamasına geldiyseniz bitirebilirsiniz. Gelelim ikincisine. Kabullenin arkadaşlar. Şimdi o ilişki artık bitti. Onun da yeni ilişkileri olacak, sizin de yeni ilişkileriniz olacak. Artık siz bir çift değil, yalnız başınıza bir bireysiniz. Canınızı yakacak, size kendinizi yalnız hissettirecek. Belki sabahları uyandığınızda çok kötü, depresif hissedeceksiniz. Ama bir bağımlılıktan kurtulduğunuzu düşünün. Yani hissettiğiniz şeyler aslında alışkanlık. Yanınızda olsun istiyorsunuz. Evet, çift olarak yaşıyordunuz. Artık tek yaşıyorsunuz. Beyninizin arkasındaki bu temporoparietal junction çalışıyor ve diyor ki artık yalnızsınız, güvende değilsiniz. Ama onu dinlemeyiniz. Çünkü o 1.4 kilogramlık bir piç.
Siz kalbinizi dinleyiniz. Zaman içerisinde adeta bir bağımlılığınızı, bir yemeği, bir içkiyi, bir sigarayı, herhangi bir bağımlılığınızı bırakıyormuşsunuz gibi düşünün. Zaman içerisinde acı yavaş yavaş azalacak, garantisi benim. Gelelim üçüncüsüne. Nedenini unutmayın arkadaşlar. Şimdi bizim beynimiz travmalardan kurtulmak için onları unutur. Onların yerine güzel hatıraları stoklamaya devam eder. Ya boşuna bitirdik ya, yok bence devam edebilirdik filan dersiniz. Öforik recall, yani hassal geri çağrışım gereği beyniniz size o çok güzeldi ya ilişki der, sizi ikna eder ve geceliğin o mesajı çakıverirsiniz. Sonrası daha büyük bir karanlık, benden söylemesi. Gelelim dörde. Klandaşlarım, paylaşım çok önemli. Siz ne hissediyorsanız hissedin, ne taşıyorsanız taşıyın. Bunu paylaştıkça yükünü azaltırsınız. Arkadaşlarınızla konuşun, ailenizle konuşun gerekirse. Kimse yakınınızda paylaşabileceğiniz duygularınızı ve hislerinizi onlarla konuşun, paylaşın. Kötü de olsa, iyi de olsa onlara söyleyin. Öyle hemen gidip kendinizi sokağa atıp Allah'ım bekarlık sultanlıkmış filan deyip duygularınızdan kaçmayın. Paylaşın, yüzleşin. Gelelim beşincisine. Alan değişimi. Uzmanlar en çok bunu öneriyor. Aynı alanda kalmak sürekli bir şekilde hafızayı canlı tuttuğu, o beyne giden sinapslardaki otobanları böyle sürekli bir şekilde işlek tuttuğu için alanınızdan uzaklaşmanız, hiç daha önce gitmediğiniz bir yere gitmenizi tavsiye ediyorlar. Dolayısıyla siz de bulunduğunuz yerden uzaklaşın. Daha önce hiç gitmediğiniz bir yere gidin. Daha önce hiç görüşmediğiniz birileriyle görüşün ki beyniniz yeni bir şeyler gördüğünü böyle idrak edip o böyle dopaminleri filan förtlettirsin. Bak, bilimsel açıklama. Yeni bir şeyler yaşadığınızda beyin aynı zamanda yeni problemler de bulacak tabii ki. O problemlerle uğraşırken siz ne olacak? Öbür problemlerinizi, o aslında hafızanızda belki yılların, belki ayların, belki haftaların her neyse o verdiği o kalın sinapsları yavaş yavaş incelteceksiniz. Gelelim altıncısına. Stoklamayı bırakın arkadaşlar. Şimdi alan değişimini niye yapıyoruz? Çünkü hafızamızda yer etmiş olan öyle güzel, tatlış veya çirkin her ne anı varsa onları böyle yavaş yavaş biraz bulutlu, biraz puslu hale getirmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla stoklarsanız, sürekli bir şekilde onun ne yaptığına bakıp hafızanızı canlı tutarsanız duygularınızdan kurtulamazsınız. Dolayısıyla stalk'u hemen şu anda yavaşça yere bırakın. Artık herkes kendi yoluna. Hak sepeti koluna mıydı? Ya da tam tersi. Gelelim yedincisine. Kapanış. Arkadaşlar Zeigarnik etkisi diye daha önce anlatmıştım. Beyin uçlarını kapatmadığı şeyleri bir kenarda tutar sürekli bir şekilde. Dolayısıyla eğer ki kapanışı yapmadıysanız, yani gerekli konuşma yapılmadıysa, böyle hani havada bırakılmış bir ayrılıksa yine de o konuşmayı onunla ya da en önemlisi kendinizle yapıyor olmanız gerekir. Aynanın karşısında kendi kendinize otururken, arkadaşlarınızla paylaşım yaparken bu kapanışı yapabilirsiniz. Ne kadar çok hani neden biz ayrıldık ve bu ayrılık bana neler getirdi ve ben şu anda ne hissediyorum ve ona neler söylemek istiyorum diye kafanızı meşgul ederseniz o cevabı bulursunuz. Uçları Kapatın, ondan sonra başka bir sayfa açın.
Kapanış dediğimiz işte aslında İngilizce'de closure ama bizde daha çok veda etmek tam karşılığı değil mi?
Closure.
Yani hani gerçek bir vedalaşma aslında, onu yaşaman gerekiyor.
Aynen. Evet ya ve en önemlisi onunla değil, hani illa onunla konuşup, çünkü bazı insanlar ilişkilerini bir şey böyle toksik bir yere sokarlar ve o toksik yere gittikten sonra artık konuşamaz hale gelirler. Dolayısıyla illa onunla yapmanıza gerek yok. Siz kendi kendinize o vedalaşmayı yapıp onu böyle yavaşça salmanız lazım. Gelelim sonuncusuna. Sosyal kaslar. Şimdi belki yıllardır, belki aylardır birlikteydiniz. Dolayısıyla başkalarıyla ilişkilenme açısından geliştireceğiniz sosyal kaslar zayıfladı. Sosyallik bir kas gibidir. Böyle pijamayla oturdukça süner. Dolayısıyla en baştan sokağa çıkıp o kasları biraz canınız yanacak, biraz ağrıyacak, o sosyal kaslarınız çalıştırdıkça istemeyeceksiniz. Aman şimdi çıkmayayım, aman şimdi konuşmayayım, öf filan deyip kolaya kaçıp geri dönmeye çalışacaksınız. Yapmayınız. Ne kadar acı çekerseniz onun arkasında o kadar güzel bir başlangıca vesile olursunuz. Lütfen bizi Instagram'da beğenip paylaşmayı unutmayınız. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, sizin ayrılıkla ilgili anılarınız varsa insanlara yardım etmek adına yorum bölümüne bırakmayı ve bizi çok seviyorsanız katıl butonuna tıklayıp üyelere özel avantajlardan faydalanmayı unutmayınız. Gösterilerim devam ediyor. Biletleri veya yeni çıkan kitabımı almak için linke, aşağıdaki yorum bölümünde pinlediğim linke tıklayabilirsiniz. Ayrıca da Burcu hocamı da lütfen takip ediniz. Burcu Kılıçer Instagram'a giriniz, takip ediniz. Buraya kendisini o egosu çok düşük olduğu için yazmıyor ama siz onu orada yalnız bırakmayınız. <laughs> Dersiz bitmiştir arkadaşlar. Bu işler ince işler. Sevgiler.
Kapatır mıyım?
Kapanışı yapmıyorum diyorsun.
Sen ilişkiler bu zamana kadar böyle bittiğin, ilk yaptığın şey ne olur? Söyle.
Diş fırçasını alıp çöpe atmak. <laughs> İlk önce ya hani alan değişimi mesela çok daha hani dramatik bir yöntem ama ben mesela hemen evde ona ait olan şeyleri evden uzaklaştırırım. Niye? Çünkü onları gördükçe hala o ikili hayatı yaşıyor muyum? İşte o evime gidip gelecek mi falan. Onları bir kere bir uzaklaştırırım. Telefonumda eğer ki canım, aşkım, bir tanem falan gibi kayıtlıysa onun ismini normal insan ismine çeviririm. Ondan sonra bir süre beklerim. Yani bir süre beklerim. Hemen öyle şey gibi hani bu anı bekliyormuş gibi böyle cayır cayır kaldırmam fotoğrafları ama bir süre beklerim. Aşamalı olarak kaldırırım. Yeni sevgilime kötü bir imaj olacağı için hani bir anda böyle cayırt diye kaldırınca fotoğrafları aa bu demek böyle hemen unutuyor denmesin diye. O yüzden yavaş yavaş aşamalı olarak kademeli, yani önce bir sonra üç böyle logaritmik kaldırırım fotoğrafları geriye doğru. <laughs> Gibi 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 gibi. O yüzden buraya yazmadık ama soruyu iyi ki sordun hocam. Özel taktiğimi de aldılar. Sen ne yaparsın? Bir 5 gün alırım var senin kafada.
Var, var, var.
Hı hı.
Yani işte bizde sizin kadar böyle hızlı olmuyor süreç. Yani tam erkek kadın tam tersi yaşıyor ya işte.
Hı hı.
Hani ben önce bir kendi bir acımı bir yaşarım. İşte ben paylaşırım mesela hemen en yakın çevremde arkadaşım, eşim, dostum hemen bir onlarla konuşup ya başıma bu geldi, böyle oldu, öyle oldu. Ama ben tabii bu sürece gelene kadar tamam mıyı kabul etmiş olurum.
Hı hı.
Yani tamam mı için okey, tamam ve kesin ayrılıksa paylaşım. Ondan sonra dediğin temizlikler, ıvırlar, zıvırlar, onu atmacalar, bunu silmeceler falan filan sonra gelir ama önce bir paylaşım. Yani içime zehri bir akıtırım <laughs> önce, ondan sonra.
En son hamam.
En son hamam.
En son hamam.
<laughs>
<laughs> Görüşürüz arkadaşlar.
Hadi bay bay.